Altınoluk köyünde satılık, 4+1 müstakil bahçeli, dubleks daire. Bahçe dubleksimiz 4+1 açık mutfaklı plana sahiptir. Yapı 483 metrekare arsa içerisinde, 4 adet dubleks daireden oluşmaktadır. 85 metrekare taban oturumu vardır. 170 metrekare brüt, 145 metrekare net kullanım alanına sahiptir. Ana girişte, 3 adet yatak odası, 2 adet balkon ve banyo mevcuttur. Evimiz Kaz Dağları ve deniz manzaralıdır. Etrafı zeytin ağaçları ve çam ağaçlarıyla çevrili, sakin ve huzurlu bir bölgede yer almaktadır. Altınoluk'un tarihi ve kültürel zenginliklerine, restoranlarına, alışveriş merkezlerine ve diğer turistik yerlerine yakın bir konumdadır. Bahçe katında, açık mutfaklı salon, bir yatak odası, banyo, veranda, bahçe ve depolama alanı bulunmaktadır. Proje 2021 yılında inşa edilmiştir. Muhteşem bir peyzaja ve birinci sınıf inşaat ve malzeme kalitesine sahiptir. Daire ses ve ısı yalıtımlıdır. Spot aydınlatma mevcuttur. Tüm camlar otomatik panjurdur. Fotoğraflarda görülen eşyalarla birlikte satışa sunulmuştur. Banyoda sıcak su termosifonu bulunmaktadır. Kalorifer altyapısı mevcuttur. Bahçede 11 metrekarelik bir depo alanı tasarlanmıştır. 120 metrekare bahçe kullanımı tamamen daireye aittir. Altınoluk sahiline 1 kilometre mesafededir. Fiyat bilgisi aşağıda açıklama kısmında belirtilmiştir. Detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Emlak trendlerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Kuzey Ege'nin en zengin emlak portföyü ile profesyonel hizmetin adresi Alfa Villas, Zeytinhan Emlak, Küçükkuyu, Çanakkale.